Viyana'ya gittiğimde bir kültür etkinliği için Viyana'dayım arkadaşlar. Otobüse bindim. Bir müzeye gideceğim. Bir müze, elimde adresi. Otobüsteyim. Arkada duruyorum böyle ayakta. Birdenbire pıs diye bir ses. Otobüs yan yattı.
Evet.
Aa, lastik patladı. Pıs, yattı. Sağ tarafa doğru yattı. Lastik patladı. Patlar. Lastik bu. Tabii şoför kapıları açtı. Ben hemen indim. Duraktayız. Lastiğin patladığı falan yok. Tekerlekli sandalyesinde bir insan otobüse binecek. Bu nedenle otobüs yan yattı. Ya. Ve inen sadece benim. Utancımdan otobüse binemedim. Ne diyerek bineceğim? Hiç böyle bir şey görmedim ki ben yaşadığım kentte, İstanbul'da.
Tekrar bilet isterler.
<laughs> Yani düşünebiliyor musunuz İstanbul'da, gerçi var böyle bir iki otobüs galiba ama ne dersiniz? Yani biz sizleri göremiyoruz. Yani böyle engelli arkadaşlarımız tekerlekli sandalyesinde o kadar çok ki, ne kadar sayı?
Yaklaşık 7,5 milyon engelli olduğu tahmin ediliyor.
Kaç?
7,5 milyon engelli olduğu tahmin ediliyor.
Neredeyse Hollanda. Hollanda 10-12 milyon değil mi? Yani bir ülke kadar engelli arkadaşımız var, insanlarımız var ve ben onları göremiyorum. Gençler, siz görebiliyor musunuz gündelik hayatta?
Evet, tabii ne yazık ki bu insanlar toplumun içerisinde yoklar, sokakta yoklar, okulda yoklar, eğitim alanlarında yoklar. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği bu yüzden var zaten. Tanı konulduktan sonraki hastaların yaşam süreçlerinin iyileştirilmesi, toplum içerisinde onların daha kaliteli ve rahat bir şekilde var olmalarını sağlamaya yönelik süreçlerin yönetilmesinde rol üstleniyor. 32 yıldır bunun için var. Tabii ülkemizde bazı şeyler geç ve güç değişiyor. Evet. Kolay değil. Hem kamu üzerinde hem devlet üzerinde bir sivil bir baskı gücü oluşturmamız gerekiyor.
Yani tekerleği henüz daha benim anlattığım şekilde keşfedemedik. Arabaya takıyoruz değil mi?
Takmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Keşfettik ama.
Evet, evet. Masanın üstünde benim gösterilerim var. Ondan da biraz söz edelim.
Evet.
Çünkü bu yıl boyunca hep beraberiz sizlerle.
Öyle. Şimdi Türkiye Kas Hastalıkları Derneği gerek bu hastalıkların gerekse genel olarak engelliliğin toplum katında daha farkında olması için orta vadeli bir program üretmeye karar verdi. 6 aylık bir programdı bu. Her ay bir üniversitede, İstanbul'daki bir üniversitede Sunay Akın'la ortak etkinlikler yapalım dedik. Amacımız topluma bir ses vermekti, ses olmaktı, toplumun dikkatini çekmekti. Hani öyle arada bir durup da yılda bir bir yemek yapmak ya da yılda bir konser yapmak gibi olmasın, gelip geçici olmasın dedik.
Ne yazık ki bugüne kadar bu tür etkinliklerle de istenilen yerlere varılamadı değil mi? Yani bir katkısı olmuştur elbette ama Duyarlı bir nesil, genç kuşak.
Varılamadı ama artık İşte biraz sürekli olması gerekiyor tabii ki. Yani toplumun değişmesi, insanların algılarının değişmesi kolay olmuyor.
Susan Koefoed. Koefeot. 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 Ne güldün? Al oku. <laughs> Ya kuzey ülkelerinden bir sözcük. Ben tabii bunu kendi okuma anlayışıma göre okuyorum. Koefoed. Susan Koefoed. Koefoed. Ha, acaba kendi diliyle böyle mi okuluyor onu bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Koefoed. Çünkü ben böyle programda bir iki sözcüğü kendi dilinden farklı olarak okuduğum zaman o öyle denmez. Ya ben böyle diyorum, ben Türkçe okuyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Ana dilim Türkçe. Gurur duyuyorum. Anlaşıldı mı? Güzel. Peki, Susan Koefoed. Kim bu biliyor musunuz? İşte dünyada ortak dil olan bu grafik dilin tekerlekli sandalyesini bulan Susan Koefoed. Bakar mısınız? Sizin ortak diliniz dünyada her yerde olan tekerlekli sandalyenin logosunu bulan. Ve bu da İstanbul Oyuncak Müzesi'nin logosu. Şimdi İstanbul Oyuncak Müzesi'nin logosuyla tekerlekli sandalye logosunun ne ilgisi var? Görelim. İşte bütün bu etkinlikler Türkiye Kas Hastalıkları Derneği'nce ülkemizin güzel üniversitelerinde düzenlenen Sunay Akın gösterilerinin logosu da bu. Tekerlekli sandalyesinde sallanan ata biner gibi oynayan bir çocuk. Neden? Onu senden dinleyelim sevgili Yakup.
Evet, biz İstanbul'da 6 ayda 6 üniversitede birer etkinlik yapalım derken 6 ay boyunca topluma bir ses vermek, ses olmak istiyor idik. Bu projenin bir iletişim planı hazırlandı, medya iletişim planı hazırlandı. İnceden inceye hazırlanmış bir plandı bu. Dedik çokça yazışma olacak, birçok kurumla görüşeceğiz. Bu yazışmalar içerisinde bu projenin bir logosu olsun dedik. Biraz düşündük nasıl yapalım, nasıl bir logo olsun, hem sanatı hem kültürü hem kas hastalıklarını ifade eden bir şey olsun. İşte son anda İstanbul Oyuncak Müzesi'nin logosuna baktım ve oradan birdenbire birazcık bunu değiştirmek geçti içimden. Fikir çıktı ve fikri de Ali Akçan diye bir grafik arkadaşıma, grafik tasarımcı arkadaşıma sundum. O da bana döndüğünde bunu iletmiş oldu.
Ortaya bu güzel logo çıktı.
Bu güzel logo çıktı.
Şimdi sen bana bunu armağan ettin ya, benim de sana bir armağanım var. Sunay AKIN'la Hayat Deyince'nin iki güzel müzisyeni var. Sevgili Ezgi ve Evrim. Onları davet ediyoruz güzel bir şarkı söylemeleri için.
Sevgili Ezgi ve Evrim, bunlar neye benziyor? Program başından beri hep burada duruyorlar. He? Fark ettiniz değil mi arkadaşlar? Neye benziyor bunlar sizce? Nasıl ama? He? Çok mu geç sizler için yoksa? Bunlarla oynamak için çok mu geç? Ha? Nasıl ama, nasıl oyuncaklar?
Çok güzel.
He? Aa, bunların öyle bir öyküsü var ki, bu oyuncakların öyle bir öyküsü var ki program başladığından beri arkamda duruyorlar. Öyle bir öyküsü var ki ve bunlar ilk kez karşınıza çıkıyor. Ama bu oyuncaklar Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde öyle bir yere sahip ki inanamayacaksınız. Bunlar bizim gerçek zenginliklerimiz. Derim ya, asıl zenginlikler hisse senetlerinde değil, hissi senetlerdedir. Yani en büyük zenginlik hayatın kendisidir. Ya ben bunları anlatacağım öykülerini ama ondan önce Kas Hastalıkları Derneği'nden arkadaşlarımız var aramızda konuk. Gençlerimizle beraber. Onlara bir şarkı armağan edersen aklından ne geçiyor?
Rüya.
Harika.
Değmeyin feryadıma, figanıma değmeyin. Eğer sevda bu demekse ben vazgeçtim, beni sevmeyin. Garipliğim kaderdir, geçici. Gülmeyin bu kışta efkarlıyım bahara. Allah kerim. Hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur, hele sabret. Başını eğme, dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi Gayret, hele sıkı dur, hele sabret, başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğime gayret. Değmeyin feryadıma, figanıma değmeyin. Eğer sevda bu demekse, ben vazgeçtim beni sevmeyin. Garipliğim kaderdir, geçici. Gülmeyin bu kışta, efkarlıyım bahara. Allah kerim, hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur, hele sabret, başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur, hele sabret, başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur, hele sabret, başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğime.